Merhaba, Türkmeneli Televizyonu'nda fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz atom modellerinin gelişimi ve Bohr atom modeli. Önce bir bakalım tarihsel gelişimine atom modellerinin. İlk atom modeli kavramını ortaya atan, yani derli toplu şekilde ortaya atan Dalton olmuştur ve Dalton atom modeli diye isimlendirilir atom modelinin ismi. bin sekiz yüz yılında modelini ortaya koymuş. Sadece tabii çok e, temel şeylerden bahsetmiş. Atomun yuvarlak şeklinde bir küreden oluştuğundan bahsetmiş. İçi dolu bir küreden bahset-, olduğundan bahsetmiş ama içinde elektrondan, çekirdekten ve herhangi bir şeyden bahsetmemiştir. Bu yüz yıl kadar, gördüğünüz gibi bin dokuz yüzlere kadar bu şekilde Dalton atom modelinin öngörüleri doğru kabul edilmiş. Ancak bin dokuz yüzlerde Thomson katot ışınları ve elektronun keşfiyle yapmış olduğu e-, elektronun yükü bölü kütlesi oranı deneyinden de yola çıkarak, yararlanarak Thomson atom modelini ortaya atmıştır. Bu model aynı zamanda üzümlü kek modeli diye de anılır. Bu şekilde anılmasının sebebi şu. Üzümlü kekte biliyorsunuz üzümler içerisinde kekin rastgele dağılmıştır. Thomson bu modelde içerideki üzümleri elektronlara benzetmiştir. Kekin de dolgu maddesini pozitif yükler olarak düşünmüştür ve bu modelini ortaya koymuştur. Şimdi e, atom modelinin gelişimine katkı sağlayan deneylerden birisi Millikan'ın yağ damlası deneyine ve diğer atom modellerine bakalım. Millikan'ın yağ damlası deneyinde Thomson biliyorsunuz E bölü M oranı, yani elektronun yükü bölü kütlesi oranını deneyiyle tespit etmişti. Ancak burada tek başına yükünü ve tek başına kütlesini tespit edememiştir. Millikan yaptığı yağ damlası deneyiyle, buradan görüyorsunuz burada düzeneği, yağ damlalarını yüklemiş. Kütlesinden dolayı, ağırlığından dolayı aşağıya doğru ve elektrik alandan dolayı yukarıya doğru bir kuvvet elde etmiştir. O iki kuvveti yağ damlacıkları dengede kaldığında birbirine eşitlediğinde kütlesini ve yükünü elektronun hesaplamayı başarmıştır bin dokuz yüz dokuz yılında. Bu gelişmeden de yararlanarak Rutherford bin dokuz yüz on bir yılında atom modelini ortaya atmıştır. İlk kez çekirdekten bahseden bilim insanı Rutherford olmuştur. Peki nasıl çekirdeği keşfetmiş? Çekirdek olduğuna nasıl, e, karar vermiş? Burada yaptığı düzenek görülüyor. Alfa ışınlarıyla yapmış olduğu düzenek. Çok ince altın levha üzerine alfa ışınlarını yollamıştır. Alfa ışınları biliyorsunuz normalde artı yüklü.
Eğer öbür modellerde olduğu gibi çekirdek olmazsa, yani çekirdek olmadığında bu ışınların geçmesi gerekirdi karşı tarafa doğru. Yani atomun içerisi boşsa eğer, herhangi bir şey yoksa geçmesi gerekirdi hiçbir etkiye uğramadan. Rutherford yaptığı deneyde gönderdiği ışınların çok küçük bir kısmının sapmaya uğradığını gözlemlemiş. Büyük bir kısmının ise sapmadan geçtiğini gözlemlemiş. Burada yaptığı şey çok küçük bir alanda çekirdeğin hemen hemen orta kısmında sapmalar olduğunu gözlemlemiştir ve ona demek ki orada bir şey var, bir madde var e, ve o yüzden sapmaya uğruyor diye yorumlayıp buna da çekirdek olarak isimlendirmiştir. Burada Rutherford'un atom modelini güneş sistemi modeli olarak isimlendiriyoruz. Çünkü Rutherford aynen güneş sisteminde olduğu gibi ortada bir e, çekirdeğin olduğunu, elektronların da onun etrafında döndüğünü ileri sürmüştür. Peki Rutherford atom modelinin açıklayamadığı şey ne? Rutherford atom modelinin açıklayamadığı şey elektronlar nasıl oluyor da aynı yörüngede çekirdek etrafında enerjilerini kaybetmeden dönüyorlar ve çekirdeğe düşmüyorlar. Çünkü bu modele göre elektronlar döndükçe enerjilerini kaybedip sürekli ışıma yaparak çekirdeğe düşmeleri beklenirdi. Ancak bu şekilde olmuyor. Rutherford atom modelinin açıklayamadığı şeyi daha sonra Bohr atom modeliyle açıklayacağız. Şimdi Bohr atom modeline bir bakalım. Nasıl açıklamış Bohr bu durumu? bin dokuz yüz on üç yılında Bohr atom modelini öne sürmüştür. Bu elektronlar pozitif yüklü çekirdek çevresinde Coulomb kuvvetinin etkisiyle ışıma yapmadan kararlı yörüngelerde dolanır demiştir Bohr. Burada eksenler enerji düzeylerini gösterir. Birbirinden farklı enerji düzeyleri vardır ve elektronlar herhangi bir enerji yaymazlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir noktada bulunamıyor elektronlar. Bu enerji düzeylerinde bulunmak zorunda. Elektron düzeyi çekirdeğe en yakın olduğu zaman en az enerjiye sahiptir. Bu durumda atom kararlı bir halde olur. Tabi burada elektronu buradan sökebilmek için çok yüksek enerji vermeniz lazım içeri doğru gittikçe. Dışarıdakini sökmek daha kolaydır. Elektronun o düzeyde kalması o düzeye uygun enerji ve momentuma sahip olmasını gerektirir. Eğer o düzeye uygun enerji ve momentuma sahip olamazsa o düzeyde kalamaz ve ışıma yapar. Atom elektriksel olarak nötrdür. Dolayısıyla da elektronların yükü pozitif çekirdeğin yüküne eşittir. Çekirdekte de biliyorsunuz protonlar olduğundan bahsetmiştik ve nötronlar var. O yüzden çekirdek pozitif yüklüdür. Zaten Rutherford'un yaptığı saçılma deneyinde de alfa ışınları artı yüklü olduğu için, çekirdekte artı yüklü olduğu için o yüzden sapmışlardı. Onu da hatırlamış olalım. Bohr atom modelinin öne sürdüğü diğer özelliklere bakalım şimdi. Elektron belirli bir miktar enerjiye sahip olduğunda kararlı olduğu düzeyden daha yüksek bir enerji düzeyine sıçrar. Peki bunu nasıl yapacak? Dışarıdan enerji alması lazım. Kendi kendine durduk yerde bunu yapamaz.
Bir üst enerji seviyesine çıktığı zaman bu durumda çok fazla kalamaz. Burada bu durumda eğer bir üst enerji seviyesine çıkıyorsa buna atom uyarılmış diyoruz. Uyarılmış bir atomdan bahsediyoruz bu durumda. Elektronlar üst enerji seviyesinden herhangi bir alt enerji seviyesine geçiş yaptığında iki enerji seviyesi arasındaki enerji farkına eşit bir foton yayınlarlar ve kararlı hale tekrar geri dönerler. Burada tabii e, tekrar söylemiştik, uyarabilmemiz için bir enerji alması lazım mutlaka. Enerjiyi aldıktan sonra üst enerji bandına geçer. Orada çok fazla kalamaz. Çok çok kısa bir süre kalıp tekrar, çünkü kararlı halde olmak ister. Tekrar ilk olduğu enerji bandına geri döner. Bu durumda da önce almış olduğu enerjiyi foton olarak dışarıya yayar. Burada tabii fotonun sahip olduğu enerjiyi bu durumda H çarpı F eşittir E F eksi E I ile bulabiliriz. Burada tabii H Planck sabiti, F de fotonun frekansı olacaktır. Özelliklerine bakmaya devam edelim. Açısal momentumu açıklayamamıştı Rutherford atom modeli. Şimdi onu nasıl açıklamış ona bakalım. Çekirdek çevresinde kararlı yörüngelerde dolanan elektronlar her açısal momentum değerini alamaz. İstediği her değeri alamıyor. Onun da kuralını açıklamıştır Bohr. Elektronun açısal momentumunun klasik fizikteki açısal momentuma eşit olduğunu söylemiştir Bohr. Buradan da açısal momentum için L eşittir N çarpı H bölü iki pi ifadesini kullanırsak klasik e, fizikteki açısal momentumu ifadesini eşitlediğimizde e, bu şekilde elde etmiş oluruz. Burada da N temel kuantum sayısıdır ve sadece tam sayı değerleri alabilir. Bu da bu yüzden de zaten elektronlar her açısal momentum değerini alamıyorlar. Şimdi örneğimize bir bakalım. Hidrojen atomunun E dört eşittir sıfır virgül seksen beş elektron volt enerji düzeyinden E iki eşittir üç virgül dört elektron volt enerji düzeyine geçişinde salınan fotonun frekansı nedir diye sormuş. H çarpı F eşittir E dört eksi E iki diyebiliriz. Yani dördüncü enerji düzeyinden ikinci enerji düzeyine bir geçiş yapmış. Bu durumda tabii dışarıya e, ışıma yaparak foton yayınlayacak, enerjisini ona aktarmış olacak. Burada ifadeleri yazarsak H Planck sabitiydi. altı virgül altmış üç çarpı on üzeri eksi otuz dört çarpı F eşittir sıfır virgül seksen beş eksi üç virgül dört. Burada tabii sonuç eksi çıkacaktır ama buna çok e, takılmanıza gerek yok. Eksi çıkmasının sebebi aslında enerji kaybettiğini ifade ediyor bu durum. O yüzden bunu artıymış gibi düşünebilirsiniz. Yalnız buna şuna dikkat etmemiz lazım. Elektron volt cinsinden verilmiş gördüğünüz gibi enerji. Ancak H çarpı F Joule cinsinden bir ifadedir. O yüzden bunu Joule'e çevirmemiz lazım. O, onu da bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuzla çarparak elde edebiliyorduk. Bu durumda frekans için Şu ikisini yaparsak iki virgül elli beş çarpı bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuz bölü altı virgül altmış üç çarpı on üzeri eksi otuz dört elde ederiz. Tekrar söylüyorum, eksi işaretini almadım çünkü enerji kaybı anlamındadır o. Bunu da yapacak olursak F için sıfır virgül altmış iki çarpı on üzeri on beş hertz elde ederiz. Bunu da biraz toparlayalım isterseniz. F için altı yüz yirmi çarpı on üzeri on iki hertz ifadesini kullanabiliriz. Bir diğer örneğimize bakalım şimdi. Hidrojen atomu elektronu için açısal momentumu hesaplayınız. Bir defa birinci orbital olduğunda, ikinci defa da ikinci orbitalde olduğunda denmiş. L N eşittir N çarpı H bölü iki pi ifademiz. Burada birinci orbital dediği için L bir eşittir bir çarpı Planck sabiti, yani altı virgül altmış üç çarpı on üzeri eksi otuz dört Joule çarpı saniye idi. Bölü iki çarpı üç virgül on dört alabiliriz pi'yi. Tabi bunlar birimsiz olduğu için açısal momentumun biriminin de Joule çarpı saniye çıkacağına dikkat edin. Bu durumda L bir için e, şu bölme işlemini yaparsak bir virgül sıfır altı çarpı on üzeri eksi otuz dört Joule çarpı saniye ifadesini elde edebiliriz. Tabi şu ifade yaklaşık değer. Yuvarlamamız lazım. Anlamlı sayı bu altı virgül altmış üç olarak verildiği için bunu da bir virgül sıfır altı iki basamağa kadar vermemiz gerek. İkinci enerji seviyesini ikinci orbitalde olduğunda onu da hesaplayalım. L iki eşittir bu durumda iki çarpı altı virgül altmış üç çarpı on üzeri eksi otuz dört bölü iki çarpı üç virgül on dört olacaktır. Şunlar tabi birbirini götürecek. Bu durumda L iki için aslında şunun iki katı olmuş oluyor. Şunu hesapladık ya, iki katı olacağından direkt şu ifadenin iki katı yazabiliriz. Yani iki virgül on iki çarpı on üzeri eksi otuz dört joule çarpı saniye elde etmiş oluruz. Şimdi hidrojen atomunun spektrumuna bir bakalım. Hidrojen bir elektrona sahip en basit atomdur. Burada uyarılarak üst enerji seviyesine geçen elektron on üzeri eksi sekiz gibi kısa bir sürede alt enerji seviyesine hemen geri döner. Dolayısıyla burada, burada da almış olduğu enerjiyi dışarıya foton yayınlayarak verir, geriye verir. Yani biz dışarıdan bir enerji vererek hidrojenin elektronunu üst enerji seviyesine geçirip uyarılmış hale getirebiliriz. Ancak orada on üzeri eksi sekiz saniye gibi çok kısa bir süre kalıp tekrar kararlı hale geri gelmeye çalışıyor.
Şimdi hidrojen atomunun enerji seviyelerine bir bakalım, geçişlerine bir bakalım. Onlar nasıl isimlendiriliyor onlara bakalım. Hidrojen atomu spektrumunda burası gördüğünüz gibi N eşittir bir seviyesi. Eğer diğer enerji seviyelerinden birinci enerji seviyesine geçiş olursa bunu Lyman serisi olarak ifade ediyoruz. O da L alfa, L beta, L gamma şeklinde isimlendirilir. Tabi gördüğünüz gibi enerji seviyesi arasındaki fark arttıkça yayıcı fotonun da enerjisi giderek artar. Burada Lyman serisinde mor ötesi böl-, ışınlar, ışımalar görülür. O yüzden biz bunu çıplak gözle algılayamayız. Eğer geçiş N eşittir iki seviyesine oluyorsa, yani diğer üst enerji seviyelerinden ikinci enerji seviyesine geçiş oluyorsa buna Balmer serisi diyoruz. O da H alfa, H beta, H gamma şeklinde ifade ediliyor. Burada işte Balmer serisinde görünür bölge diyoruz. Çünkü burada yapılan ışımaları biz gözle algılayabiliyoruz. Bir diğer seri Paschen serisi. Eğer N eşittir üç seviyesine diğer üst seviyelerden geçiş oluyorsa buna Paschen serisi diyoruz ve kızılötesi bölgedeki ışımalara denk geliyor buradaki ışımalar. Diğeri Brackett serisidir. E, dördüncü seviyeye gelen geçişlerdir. Brackett seviyesi de kızılötesi bölgeye gelen geçişlere karşılık gelir. Bir, ve Pfund serisi diye devam ediyor bu durum. Burada da geçişleri görüyoruz. Aslında ortada çekirdek var. Eğer diğer üst enerji seviyelerinden birinci katmana gelirse Lyman, ikinciye gelirse Balmer yani görünür bölge, üçüncü Paschen şeklinde devam ediyor. Örneğimize bakalım şimdi konuyla ilgili. Lyman serisine hidrojen spektrumunda aşağıdakilerden hangisinin geçişinde elde ederiz Lyman serisini? Biraz önce bahsetmiştik. Lyman serisi N eşittir bir enerji düzeyine diğer seviyelerden olan geçişlerdi. Bu şekilde yani. O yüzden hidrojen atomu elektronunun E iki, E üç, E dört, E beş enerji düzeylerinden birinci enerji düzeyine geçişine Lyman serisini elde etmiş oluruz. Şimdi spektrumlara bir bakalım. Hidrojen atomunun spektrumunun dışındaki spektrumları bir inceleyelim. Nasıl isimlendiriliyor onlara bakalım. Spektrumları aslında biz e, belki de en çok hoşumuza giden şeylerden bir tanesi. Bir prizma üzerine güneş ışığını düşürürsek renklerine ayrılırdı. Aynen gökkuşağında olduğu gibi. Burada biz renklerine ayrılmasına bu şekilde renk spektrumu diyoruz ya da renk tayfı diyoruz. Burada aşağıya doğru geldikçe yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde renkler sıralanır. Gördüğünüz gibi sürekli bir spektrumdan söz ediyoruz burada. Herhangi bir kesikli bir bölüm yok. Aşağıya doğru indikçe frekans ve enerji artar, dalga boyu azalır. Yukarıya doğru çıktıkça frekans azalır, dalga boyu artar ve enerji de azalmış olur.
Şimdi spektrum çalışmalarında kullanılan ışıklara bir bakalım. Hangi ışıkları kullanıyoruz? Spektrum çalışmalarında kullanılan ışık kaynakları ikiye ayrılıyor. Bir tanesi ısı kaynakları olarak kullanılanlar. Yani güneş, tungsten lambalar burada gördüğümüz elektrik arkı ya da. Diğeri düşük basınçta içerisinde gaz bulunan tüplerdeki elektrik boşalımından bahsediyoruz. Bunda da e, spektrum çalışmalarında elde ettiğimiz ışık kaynaklarından bir tanesi de budur. Şimdi spektrum türlerine bir bakalım, onları inceleyelim. Spektrum türlerini genel olarak ikiye ayırıyoruz. Birincisi soğurma yani emme spektrumu. Diğeri emisyon yani yayma spektrumu. E, soğurma spektrumuna bakacak olursak e, aslında bunu e, mesela yazın siyah renkli, koyu renkli elbise giyerseniz güneş ışığını emiyordu hatırlayacağınız gibi. Buna işte soğurma spektrumu gibi düşünebiliriz bunu. Soğurma spektrumu sürekli bir spektrumdur. Yayılan ışık parlamayan buhar içerisinden geçtiği zaman, yaydığımız ışığı parlamayan bir gaz buharından geçirdiğimiz zaman parlak olduğunda yaymış olduğu dalga boylarını sürekli spektrumdan emer, yani soğurur. Bu durumda soğurma spektrumu elde etmiş oluruz. Şimdi emisyon spektrumuna bir bakalım. Emisyon kelime anlamı olarak yayma demek. Bunu araba egzozlarının emisyonundan, yani arabaların emisyonundan aklınızda tutabilirsiniz. Emisyonu engellemeye çalışıyoruz çünkü zararlı maddelerin yayılmasını engellemeye çalışıyoruz mesela arabalarda. Oradan kelime olarak aklınızda tutabilirsiniz. Emisyon spektrumunda parlayan ve ışıldayan maddelerin spektrumlarından bahsediyor, bahsediyoruz. Burada üçe ayırıyoruz. Devamlı spektrumumuz var bir tanesi. Kesikli olmayan, yani sürekli bir spektrum. Burada parlayan katı, sıvı ve gazların çok yüksek basınca maruz kaldıklarında bu türde spektrumlar oluştururlar. Sürekli spektrum yayan ışık kaynağında bir yarıktan geçirdiğimizde ve onu da cam prizmadan geçirdiğimizde sürekli spektrumu elde etmiş oluruz. Aynen gökkuşağında olduğu gibi gördüğünüz gibi herhangi bir kesikli durum söz konusu değil. İkincisi kesikli yani çizgi spektrumundan bahsedelim. Burada normal ya da düşük basınçta gazların ve buharların parlamasından elde edilir. Geçirgen e, gaz buharından eğer ışığı geçirirsek ve yarıktan da geçirdiğimizde cam prizma üzerine düşürdüğümüzde bu şekilde gördüğünüz gibi kesikli spektrum elde etmiş oluruz. Çizgi şeklinde yani spektrumu elde etmiş oluruz. Burada tabii her maddenin kullandığımız maddeye göre durum değişiyor. Her maddenin kesikli spektrumu birbirinden farklı olacaktır. O yüzden ayırt edici özellik olarak bu durumu kullanabiliyoruz.
Şimdi bu ayırt edici özellikleri nasıl yapıyoruz bir ona bakalım, onun ayrımına bir bakalım ve diğer e, spektrum çeşidine de bakalım. Sürekli spektrumda gördüğünüz gibi gökkuşağına benzer bir şekilde bir yayılım söz konusu. Ancak kesikli spektrumda maddenin cinsine göre spektrum çizgilerinin yerleri değişir. Mesela sodyumun spektrum çizgisi her zaman bu şekildedir. Siz bir maddenin içerisinde sodyum var mı yok mu ya da o madde sodyum mu değil mi onu anlayabilmek için ışıma yaptırdığımızda oluşan ışın e, spektrum tayfına baktığımızda kesikli çizgilerin tam bununla denk gelmesi gerekir. O zaman sodyum olduğunu anlayabiliriz. Aşağıda da hidrojeninki var. Gördüğünüz gibi tamamen birbirinden farklı bunlar. Bunu parmak izi gibi düşünebilirsiniz. Kesikli çizgi spektrumunu. Her elementin kendine özgü bir spektrumu vardır ve ayırt edici özellik olarak da bunları kullanıyoruz. Bir diğer spektrum çeşidi parlak demet spektrumu. Siyah temel üzerinde renkli demet ya da demetlere sahip spektrumdur. Her bir demet birbirine yakın çok sayıda çizgiden meydana gelir. Bu yapı moleküler yapıdaki maddeler için ayırt edici bir özellik olarak yine kullanılabilir. Şimdi örneklerimize bir bakalım. Bohr'un atom modelini belirlemektedir. Aşağıdakilerden hangisi diye sorulmuş. Gaz elementleri atomik spektrumlarında benzerdir. Uyarılmış katı elementler atom spektrumlarında benzerdir. Uyarılmış sıvı elementler atomik spektrumlarında benzerdir. Biraz önce söylemiştik aslında, her elementin kendine özgü bir spektrumu vardı. O yüzden Bohr atom modelinde her bir elementin kendine özgü bir spektrumu vardır ifadesi doğru cevap olacaktır. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.